Merhaba hanımlar, bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Merhaba hanımlar, bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 9,5 su bardağı un, 3,5 su bardağından biraz fazla su, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı maya ve mayalandırmak için yarım çay bardağı ılık su. Önce mayamızı yarım çay bardağı ılık suyu katarak mayalanması için bir kenara bekletiyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu şimdi katmıyoruz. Suyumuzu ortasına havuz gibi boşaltıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde 4-5 dakika toparladıktan sonra tuzumuzu katacağız. Bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve tekrardan yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu 2-3 dakikada tuzla yoğurduktan sonra mayamızı ilave edeceğiz. Mayayla da 4-5 dakika yoğuracağız. Hamurumuzu 5-6 dakikada mayayla iyice toparlanana kadar yoğuruyoruz. Toparlanan hamurumuzu mayalanmak üzere dinlendiriyoruz. Yaklaşık 40 dakika, 1 saat dinlenecek hanımlar. Evet hanımlar, mayalanan hamurumuzu şimdi beze alacağız.
Evet, bu şekilde bezeliyoruz. Ve mısır unu serpilmiş tepside 1 saat kadar daha dinlendiriyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Evet hanımlar, hamurlarımız mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Şimdi tepsiye alacağız, şekil vereceğiz. Evet hanımlar, böyle biraz yassıltıyoruz. Bir yumurtayı çırptık. Yumurtasını sürüyoruz. Ve pide şeklini vereceğiz. Tırnaklıyoruz. Üzerine bolca susam ve çörek otusunu serpiyoruz. Tepside de mayalandırmak için 20-25 dakika daha bekletiyoruz. Evet, tepside dinlendirdiğimiz pidemizi şimdi 230 derecede turbo fırında 15-16 dakika pişireceğiz. Tabii ki çanakla yine içerisine su koymayı unutmayın hanımlar. Evet hanımlar, ekmeğimiz pişti. Görüyorsunuz siz de. Yumuşacık, sıcacık, mis gibi. İçini de şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, daha dumanı çıkıyor üzerinde. Çok güzel oldu hanımlar. Mutlaka denemelisiniz.